Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağım. <clears throat> Şimdi şunları açalım. Ne oynasam? Çift hesaplaşma mı oynasam acaba? Evet ya. Bir tur oynayalım. Bakalım ne olabilir? Ne olabilir? Arkadaşlar sizce Amber'ın bu Dalevega kostümünü mü alayım? Yoksa Buz Kraliçesi Amber mı alayım? Yoksa <clears throat> Patenci Amber mı? <clears throat> Ne seçsem? Jackie mi seçsem? Yok ya. Gale yok. Piper. Aa. RT'yi daha dün çıkardım Gizemli'den. Tara. Bakalım oynayalım. İnşallah doğru düzgün oynayacağız. Bu arada çok istemiştiniz. Ben de sesli video attım. Yazılı benim için daha zor oluyor. Sesli daha kolay oluyor. Evet, Dynamike. İnşallah güzel oynar. Çekiyor mu? Evet, çekiyor. Neyse biz bakalım. Beni biri izliyor ama neyse. Şimdi açalım. Şimdi bunlara... Aa, biri varmış orada. <gasps> Brock var. Hayır. Evet, öldürdü. Ama bu Dynamike çok insanlara bulaşıyor sanki ya. Çok iyi oynuyor da çok insanlara bulaşıyor. Oo, şurada bir tane Brockçuk var. Orada atayım, atsam ama uzaklaşıyor ki. Bir de uzak atış. Şimdi inşallah bana falan atmaz. Emojisini de attı. Ya atamadım. Ya niye biz bu çocuğun peşini bırakmıyoruz ki? Yazık değil mi? Rico, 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 Rosa, Rosa, Rosa. Aa. Tamam. Yani gerçekten dördüncü olduk ve -2 yedim yani Dynamike için. Gerçekten çok sinir bozucu bir şey. Şimdi o yüzden bundan kupa alamadım diye başka oynayacağım. Ondan knockout oynamayı planlıyorum. Şimdi evet, knockout. Ben bunun için daha çok Mandy falan seçiyorum. Mandy, Piper. Oo, karşı takım bence alırız bu arada. İnşallah da alırız. Yani bizim takımda Colette var. İyi oynar.
Evet, kızgın emojisini destansıdan mı ne çıkardım? Neyse, sorun değil. Şimdi bakıyorum. Şöyle. Evet, bir tek Genie kaldı. Alamazlarsa bir şey yani aldılar. Ya, dislike atıp durmayın toksikler. Hadi öl, öldürdü. Şimdi Genie'yi de öldürürüz ya. Basit. Wow, ultimi tekte öldürdü. Bu yanını çok seviyorum. Bakalım. Yıldız oyuncu nasıl nani olabiliyor? Benim. Hadi neyse. Artı 8 kupa aldım, güzel. Ender. Süper Ender efsanevi. Ender. Efsanevi, efsanevi, efsanevi.